Seni sen yapan her şeyi kabul etseydin acaba bugün nasıl bir hayatın olurdu? Nasıl ilişkilerin olurdu? Çoğu kişi yapmadığı her şey için başkalarını suçluyor veya başkaları sebebiyle bahaneler buluyor. Suç onda değil. O yapmadı canım, hep başkaları sebep. Çoğu kişi de ebeveynlerinden başlayarak bu suçlamaları veya bahaneleri ortaya koyuyor. Annem şöyle yaptı, babam şöyle yaptı, işte onun yüzünden oldu, bunun yüzünden oldu, bu oldu ama ben o sebepten, biz ailemizden böyle gördük falan. İşin enteresan tarafı dikkatli bakınca bir kişiye sor ya da kendine sor. Acaba başa dönseydin, mesela ebeveynlerin veya başka kimi suçluyorsan veya bahane buluyorsan, onların tam olmasını isteyeceğin gibi biri olmasını seçip tekrar mı hayatını yaşardın? Yoksa bu yollardan geçtikten sonra tam da yaşamış olduğun şeyi yaşayıp bugün sen mi olurdun? Emin ol %99 küsür ikinciyi seçeceksin. Yani bugününü seçeceksin. O zaman niye suçluyorsun başkalarını? Niye bahane buluyorsun? Çünkü zaten bugün neredeysen osun. Onun için de geldiğin yeri kabul ettiğin zaman, seni sen yapan her şeyi de kabul ettiğin zaman bu senin o kadar çok işine ve özellikle ilişkilerine yarayabilir ki. Çünkü özellikle ilişkilerde artık bahaneleri bırakan, artık suç bulmayan insanlar gerçekten akıyorlar. Kendileri de akışta olduğu için çok çok daha keyifli ve güzel ve özel ilişkiler yaşıyorlar.